Şimdi başkanım, biz Göktürk'le alakalı ben burada tabii defalarca sorunları dile getirdim ama bu da sizi sıkmasın her seferinde bu sorunu dile getiriyorum diye. Biliyorsunuz Göktürk eskiden belde belediyeydi. Yani bir kalabalık bir belediye personeli tarafından yönetilen bir belediyeydi. O zaman belki de nüfusu 10 bindi, 20 bindi. Şimdi 70 bin lira doğru giden bir nüfus. Buranın kronikleşmiş sorunları var. Ben şimdi buradan soracağım. Göktürk'te oturan Sayın Belediye Başkan Yardımcımız aramızda mikrofonu açıp bu soracaklarımızla alakalı bir cevap versin. Hem biz aydınlanmış olalım hem de Göktürk halkı aydınlanmış olsun başkanım, eğer mümkünse.
Şöyle, şimdi bu karşılıklı münazaraya dönebilir ve
Başkanım biraz tartışacak bir şey yok başkanım.
sonunu çok kestiremiyorum. Şimdi eğer yok müsaade ederseniz, yok yok şöyle bir şey yapma.
Başkanım demin hükümeti kurdular, devirdiler karşılıklı. <laughs> Yani adalet madalet filan.
Şimdi şöyle, eğer şuysa şimdi
Göktürk halkıyla alakalı sorun. Eğer bunlara cevap veremiyorlarsa
yok, öyle ilerlemeyelim çünkü burada benim
tamam, ben o zaman direkt konuya gireyim başkanım. Belki cevap verirler.
sizin bakış açınızdır. Fakat dışarıda evrilebilir.
Hem bir meclis üyesi olarak hem vatandaş olarak en doğal hakkımız ya, cevap istiyoruz.
Sosyal medya tarafı var.
Bu kadar basit yani.
Ben sizin konuşmanıza
Vermek istemiyorlarsa ben devam ediyorum başkanım. Göktürk ulaşım ve sağlık hizmetlerinde yaşanan ciddi aksaklıklar. Göktürk Kemerburgaz bağlantı yolu aylardır tamamlanamamıştır. Trafik her gün kilitlenmekte, ambulansların geçiş süresi 20 dakikayı bulmaktadır. Bu durum Göktürk gibi nüfusu hızla artan bir yerleşim alanında insan hayatı açısından ciddi bir risk oluşturmaktadır. Bu proje İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mi yoksa Eyüpsultan Belediyesi'nin koordinasyonunda mı yürütülmektedir? Trafik yoğunluğunu hafifletmek için kısa vadede geçici bir çözüm planı hazırlanmış mıdır? Göktürk bölgesine hizmet verecek 7/24 açık acil servisi bulunan bir hastane veya sağlık tesisi planı mevcut mudur? İl Sağlık Müdürlüğü ile bu konuda ortak bir proje yürütülmekte midir? Göktürk'te yollar bitmedi, trafik çözülmedi, hastane yok, otopark yetersiz, sosyal alanda eksik. Vatandaş her gün bu sorunları yaşarken bölgenin sorunlarını gündeme getirmesi gereken yöneticilerden de uzun süredir ses çıkmamaktadır. Açık sözlü söylüyorum, Göktürk halkı mutsuz iken sizlerin sessiz olması da sizlerin mutlu olduğunu gösteriyor.